Hepinize merhaba arkadaşlar. Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne inceleyeceğiz? Tabii ki de Bounty'yi inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Bounty programı ile ilgili çok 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 sorular aldım. Sağ olun, videomuzu izliyorsunuz, sonuna kadar görüyoruz. Fakat oradaki sorular Papara ile ilgili, Papara kartla ilgili. Bugün Papara kartı inceleyeceğiz ve Bounty'yi tamamen tekrardan bir gözden geçireceğiz. İnşallah işe yarayacaktır bu video, sizlere daha fazla bir bilgi sağlayacaktır. Umuyorum ki hemen şu alt taraftan da çok rica ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz, görüyoruz. Hemen şu alt taraftan abone ol butonuna tıklarsanız daha iyi videolar, daha kaliteli videolar çekebileceğime inanıyorum. Beni desteklerseniz sevinirim. Çünkü YouTube'un bize şartı bu. 1000 abone ve 4000 saati tamamlamam gerekiyor. Bu konuda da yardımlarınız gerekiyor. Sadece beni desteklerseniz, hemen şuradan abone olursanız çok sevinirim. Evet, videomuza geçelim. Hadi. Öncelikle <clears throat> Google Play üzerinden Bounty uygulamasını indiriyoruz. Ben telefonu değiştiğim için tekrardan yükleyeceğim. Bakalım hem hesabım aynı şekilde duruyor mu durmuyor mu onu da görmüş oluruz. Göreceğiz. Çabuk iniyor zaten. Onda sorun yok. Bakalım bu arada Bounty'nin kaç puan vermişler. 4.2. Herkes anketlerle ilgili sorular sormuş anladığım kadarıyla. Biz de bakacağız, göreceğiz. Oradaki hesabımda para vardı bu arada. Hala duruyor mu ona da bakalım. Evet. Yükleme işlemi bitti sayılır. Bitti bitti. <laughs> Şimdi arkadaşlar direkt Bounty anket yap ve kazan, zaten bunun adı bu şekilde. Aç diyoruz.
Bakın. Hadi başlayalım. Eğer şunu şöyle söyleyeyim öncelikle. Üyelik girişiniz yok ise benim referansımla geldiyseniz, bakın şurada en altta davet kodun mu var yazıyor ya. Buraya W96 Ankara Manisa yazıyorsunuz ve ben sizi buradan direkt karşılıyorum. Daha sonra hesap oluştur diyorsunuz. İşte hesap isminde üyemiz var, işte Merve ile Mehmet adında falan. Hesaplarınızı oluşturuyorsunuz. İleri gelebiliyor muyum? Bir dakika. Benim üyeliğim var ama sizin için şuraya kadar gelebilirsem. Kullanıcımız var demiş zaten. Atıyorum. Şöyle direkt atıyorum. Son iki. Evet, buradan e-postanızı, şifrenizi girerek direkt üye olabiliyorsunuz. Oraya kadar gelebildim. Güzel. Evet, dediğim gibi benim üyeliğim var idi ama bu muydu? Bu değildi. Üye bilgilerimi girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hesabım geldi. Anketler yükleniyor diyor. Önce bekleyin bakalım görev var mı yok mu? Evet, birkaç tane görev geldi. Oo, fiş toplama çalışması geldi. Hemen 50 liralık görev geldi. Yani daha ne diyeyim ki, bakın Özen Gross Market'ten 50 liralık görev geldi. Buna ayrıyetten bakacağım. 100 TL'lik BP görevleri var. Fiyat fotoğraflama. Büyük ihtimal LPG'li olan arkadaşların araçları için yakıt aldıklarınız zaman fiyatım fotoğraflıyor. Fiyat fotoğraflama. Dur. Bu neymiş? Uzakta. Sorular. Ziyaret ettiğim benzin istasyonu dışarıdan geniş açı fotoğraf çek benzin Yazdı afişin totemin alanın fotoğrafını çek. LPG istasyonu. Aa, bu çok güzel. Dışarıdan LPG fiyatının fotoğrafını çekiyorsunuz. Önce o ofis hangisi ise işte petrol ofisi, Opet, Aytemiz gibi. Dışarıdan fotoğrafını çekiyorsunuz. Ardından da 5 lira para alıyorsunuz. Geçerken gördüğünüz benzinlikte aynı şekilde kenarda bir yerde durup fotoğraf çektiğiniz zaman size 5 lira veriyor. Çok güzel. Çok güzel valla. Evet arkadaşlar. Şimdi profil diyelim. Gördüğünüz gibi benim bakiyem 27.50. 30 olduğu zaman buradan parayı çekebiliyorum. Siz de biliyorsunuz. Hemen şuradan başarılı anket toplam kazancımı göstereyim. Bounty'den toplam kazancım 514 lira arkadaşlar. Bu işte toplam olarak gelen para. Evet, başka? Papara'ya ekleyecektik değil mi? Şimdi Papara'ya girelim. Yeni ekle diyoruz. Bakın buradan hemen profil dedim ya, bakın profil dedim. Profilimin yanında, profil fotoğrafımın yanında cüzdan var arkadaşlar. Cüzdana tıklıyorsunuz. Benim burada zaten banka hesabım ekli ama sizler için Papara'ya deneyeceğim. Yeni ekle diyorum. Hesap adı Murat Çalışkan. <clears throat> İsim. Murat Çalışkan Papara hesabı diyelim. Hesap adına. İsim Murat Çalışkan. Çalışkan videoları çıktı. İBAN numarası istiyor arkadaşlar. Hesap numara. Burada benim gördüğüm kadarıyla Papara'nın bize hesap numarası vermiş. Papara sadece. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Deneyelim. Yani olur mu olmaz mı bilmiyorum ama deneyelim. Evet. Şurayı bir ben doldurayım arkadaşlar. Evet, IBAN numaranız doğru formatta değil dedi. Arkadaşlar Papara'nın direkt hesabı olmuyor. Neyi merak ettim biliyor musunuz? Hemen şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Papara karta girdim. Yalnız Papara kartta hesap sadece var. Maalesef IBAN numarası yok. Bunun için durmayacağım. Bu videoyu madem çekiyorum, sizler için Bounty'nin mail kısmına mail atacağım. Bakalım onlar bize ne diyecek.
Bu arada arkadaşlar ben direkt Papara kartını söyledim ve geldi. O yüzden bu video biraz geç olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bakın Papara kart böyle bir şey. Şurada Papara yazıyor aslında. Yani şöyle. Evet, burada Papara yazıyor. Şurada çipi var. Mastercard olduğu belli. Bu arka tarafında da işte sizin Papara kartınızın numarası yazıyor. Ama kabartmalı değil. Onu söyleyebilirim. Yani pek de şey değil açıkçası. Güvenlik numarası falan yazıyor. Bakalım Bounty'ye bunu uygulayabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bounty'nin hemen açıklaması burada. Sağ olsunlar anında geri dönüş yaptılar. Buradan Bounty uygulamasına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun yardımlarınız için. Arkadaşlar Bounty'de Papara hesabını direkt olarak ekleyemiyorsunuz. Yani aslında Papara'nın IBAN'ı olsaydı mesela ekleyebiliyordunuz ama Bounty'nin bize vermiş olduğu cevap şu şekilde. Banka hesabı olarak, EFT olarak, sadece banka hesabı olarak ekleyebiliyorsunuz. Yani IBAN numaranızı olduğu zaman direkt ekleme yapabiliyorsunuz. Maalesef Papara geçerli değil Bounty'de. Buradan detaylı bir şekilde bu videoyu size göstermek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Arkadaşlar hemen şu alt taraftan abone ol tuşuna tıklarsanız çok sevinirim. Bounty ile ilgili direkt canlı görevler de yapabilirim. Lütfen sormak istedikleriniz varsa hemen bu videonun altına sorun. Bakın referans kodum budur. Bu şekilde görüyorsunuz zaten. Bunu yazın. Davet kodum var mı kısmına üye olurken bu referans kodunu yazın. Ben sizi oradan direkt karşılayacağım. Instagram'dan da hemen alt tarafta vereceğim zaten. Buradan da bana sorularınızı sorabilirsiniz. Yorumlara gelin. Ben yorumlara zaten cevap veriyorum. Ama lütfen lütfen abone olun arkadaşlar. Yani şu videoyu izliyorsun. Bak o kadar emek harcıyorum. Şu an sabahın 11'i. Yani saat kaçtan beri? 8.30-9'dan beri araştırıyorum ben bunu. Şu an 11'i. Ben emek harcıyorum. Lütfen bana destek verirseniz sevinirim. 1000 aboneye de ihtiyacımız var. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.